Lee Sin'den mi korkuyorsun? Galiba Lee Sin'den korkuyor. Ya push'u aldık, geri gitti adam. Galiba Lee'den korkuyor ya. Tamam, Lee'ye saygı duyalım. Okey. Tamam Kardo. O orada gerek yoktu Kardo. <laughs> Atamadın Kardo. Yok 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 yok. Bırak bırak. Ha bak şimdi olabilir işte. Boink. Tamam. Ölme lütfen. Tamam. Harika. Çok iyiydi. Geliyoruz. Oo tamam tamam tamam. Geliyorum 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 geliyorum. Koş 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 koş. Blitz ne haber? Tüp bitti. Al kankam bunu. Aman diyeyim. Geç attım. Tamam, karasat alamadım. Aldım. Oh. Dur Kardo dur. Dur. Sakin ol. Sakin ol. Helal. Base atıyoruz. Set set sakın yeme. Kanka alayım mı be? Oy ya. Yok yok. Bir sa- Aa, aslında red evet. Görmedim görmedim. Yok yok bir şey yok bir şey yok. Büyücün dursun büyücün dursun. Eyvallah. Adam Allah'ım dedi. Allah'a küfür etmedi oğlum. Gel. Geliyor mu? Tamam, gerek kalmadı. Tam o Q'yu attığımda red'i gördüm ya. Kasti olarak yapmadım. De çok da şey değil yani hani. Bir red için Karsu kill alması daha önemli o adamın red almasından da. Şey yapma gerek yok. Münakaşaya girmek yok. Karthus da böyle abi. Q'lar tutacak. Ee, Karthus'un da skill tutturmak için biraz öğrenmeniz lazım. Kolay bir şampiyon değil. Oğlum Alzheimer mısın ben mi? Gümüşten nasıl çıkıyor? Abi o liglerde genel olarak bütün şampiyonları, oyunu genel olarak öğren öğrensen kafi. Gank yiyoruz. Yemiyoruz. Bu adamlar neyine güvenip böyle kafa atıyor peki? İyi geldi. Bence gelse de keseriz ya.
Hadi çek abi adamı. Şuna bir tane vursan W mobil atsana. Neyse kara satalım, o da okey. Şimdi Kian alacak onu zaten. <laughs> Helal. Çok güzel. Worth bu arada, ölebilir. Problem yok. Bak para var. Kian'ı istiyor mu? İstemiyor galiba. Sen misin? Hayvan gibi fed <laughs> oldum. Yani komik bile değil, o kadar fed oldum şu an. Patikler daha önemli. Peki bunu meje yapmamız... Aa, şey meje yapıyorduk değil mi? Şunu meje yapıyorduk. Şöyle yapalım. Bu Olaf sıfır iki oynuyor. Okey, problem yok. on beş F F yazdı. Anlıyorum. <laughs> Jungle Gap. <laughs> Kavga. Oğlum dur da kavga etmeyin lan. Ya bu T R niye böyle ya? Hep, hep bir kavga var. Oh. Akıyor flame. Arkadaşlar sakin olalım. Birbirimize sevgiyle yaklaşalım. Hepiniz de özünde harika oyuncularsınız biliyorum. Bu arada Blitz'e şey yapmaya çekinme kankam. Bunu bloklayabilir misin? Helal. Dur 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 dur. Puşama puşama. Dur, dur. Ezreal vurdu ya. Benim skill'lar tutmuyor. Ha. Ping o kadar düşük ki. O kadar hızlı atıyorum ki skill'ı anlamıyorum bile. Vallahi benim de gözlerim acıdı. Ne yalan söyleyeyim de. Evet. <laughs> Oğlum o sinirlerim bozuldu ya bu. Ya ben mi kötüyüm siz mi daha kötüsünüz anlamadım. <laughs> Özür dilerim. Aa Olaf ana avrat küfür ediyor Malphite. Arkadaşlar sakin olabilir miyiz? Oğlum ne oluyor? Niye küfür ediyorsunuz birbirimize? Siz arkadaşsınız. Yok yok yok. Na, yok o, o güzel fikir de. Not now, not now. Onda kavga çıktı. Oynadığım mala bak mala. Aha. Şuna vur, şuna vur. Ş- şuna da olur. Birine vurun. Oh be, ölmedi lan. Bir tane şu adam W atsaydı bana güvenip yatardı. Neyse karasat aldık. Dakika onda o, dakika on birde on karasat ne demek biliyor musunuz? Efsane demek. Çek beni. Çekse işime gelirdi bu arada. Alabilirsin.
Helal. Okey. Bu ward bunu gösteriyor mu? Oha. Yok yok Kardo base base. Hmm. Sat bunu. Bir şey değil mi? Çok fena kalp kıracağım ben. Bu bu arada Master Elo diye bu direkt Challenger Elo oyunu sanırım. Karşıdaki benden autofill. <laughs> Snowball'ladı zaten. O satılmaz. Ben satarım abi. Mejai'yi Mejai'yi Naru'dan da bileceğiniz üzere zehirli item. Solar Jix'i Reported Booster ban yesin. Vallahi ben gözümle görmeden raporlamıyorum abi. Benim oyunumda bir şey yapmadığı sürece ben raporlama, raporlayamam. Yani ban yemez zaten raporlasam da. Arkadaşlar kötü attım skill'imi bu arada ya. Oğlum ping çok hızlı ya. Ona mesela alışık değilim ben. Gerçekten alışık değilim. Oyun o kadar hızlı ki. Ben bu ben bu şeyde mesela şey oynayamam. Kalista oynarım da mesela ne diyeyim? Hangi şampiyon yapayım? Aphelios falan oynayamam. Hayatta oynayamam. Biz mid'e geçelim. İmde. Saçlar sıcak günden sıkıntı olmuyor mu? Oluyor da işte her gün duş yapıyorum. Duş alıyorum. Duş yapıyorum ne ya? Duş alıyorum. Oha bu arada şeyin uyku baloncu çok çekermiş. Ultim var. Tek combo atarsan ulti tek atarım. Bak elin YouTuber'ları size bronzda Silver'da tek attık diye video yapıyor. Ben size Challenger'da tek attık diye video çıkaracağım şimdi. O zaman bir abone ol olmayı unutmayın chat. Oy. Ne yapıyor bu? Baloncuğu görmedim lan. Şuraya bir duvarı çekelim. Dur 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 dur. Tamam öldü o öldü o. Bırakın. Bırakmayın. Pingi diye de şikayet etmez. Bak yemin ediyorum. West'e alışmışım elli beş altmış ping'e. Ben bir base'e hadi gitmeyeyim ya. Canımız doluyor zaten. Oo, ölmüş olabilirim. Ne oldu öyle?
Oğlum insan insan öyle dalar mı lan? Ne yaptınız çocuğa? Blitz öldü. Flash'ı bilerek attım bu arada. Void Staff'a gerek yok. Elint Flash değildi o. Eğer acele etseydi skill'ını atmak için ben ölmeyecektim o flash attığım için. Ama adam acele etmedi. Aynen alamet alabiliriz. T R gelişmiş abi diyen var. Ya T R kötü bir sunucu değildi zaten. Yani oyun mekanik olarak kötü değil. Sadece şey yoktu T R'de. Yani ha, var hala var mı bilmiyorum da. Ee, ya tabii benim bunu hani benim haddime diye söylemek de bana sorarsanız ee, boink. Bana soracak olursanız şey. Bir dakika. Ne yaptın lan Sett? Böyle West'teki gibi şey yok. Ee, harita rotasyonları falan yok. Uçarsa diye E'yi açtım. Ulan bir tane çıtlatamadık mı gerçekten? Aa. Ben de gelmem lazım. Bar atıyorum. beş yüz vuruyorum her Q'da. Ben bu red'i çalarım bu arada. Ya ama smite'ı var. Boink. Yok. Base'e gidiyor hepsi ya. Hadi alalım. dört. Double geliyor. Aha! Quadra. Oo! <laughs> Pregasm'ın böylesi. <laughs> Ah be oğlum quadra olacaktı lan. Biraz daha vursalardı. Oynadın ha R'ye falan. Arada yapıyoruz ya. Arada. Arada basıyoruz şu lanet tuşa. Çıkın çıkın ya. Şey alalım. Şu an keşke şeyim olsa diyorum. Mejai'yi. Ulan keşke quadra alaydım ya. İçimde kaldı. Adam on canlık falan. Ya on can değil de iki varı kalmıştı. T R çok zevkli ya. T R'de bundan sonra T R mi oynasak? West'te deli olacağım ama T R'de eğlene eğlene istediğin şampiyonları oynaya oynaya. Kim para veriyor lan yoksa bu kadar int olmaması lazım.
Yayında iyi gözükmek için karşıya para verdim ha. İtiraf ediyorum. Kaç A P? üç yüz kırk üç ama Rabadon bitmedi daha. Ve dakika yirmi kardeşim ha. <laughs> T R eğlenceli de herkes küfür ediyor sadece. Abi all mute denen bir şey var ya. Bak ne kadar basit bak. Sustur ol. Bitti. Adam isterse anneme sövsün. Görmeyeceğim. Anlıyorum. Biz burada ölürüz ya. Bu arada normalde bunun taktiği Q atıp e, iki tane şey. Pano nasıldı? iki Q, bir tane basic, sonra bir Q bir basic atabiliyorsun. Bunun bir rotasyonu var da çok önemli değil. Yani. Yapmasanız da olur. Aç E'ye bas, spamle Q'yu. Tabi E açıkken unutmayın, mananız çok hızlı bitecektir. Hani mavi falan varsa öyle şeyler yapın. Mavi yoksa sakın aman diyeyim. Savaşta da öyle, fightlarda da öyle. Ama bu karthus bebeğimi diğer yama nerfliyorlar. Öyle de bir şey var. Muhabbet var. Baksana abi, herkes niye kile mesela gidiyor ki şu an? Bitti oyun. Tamam şimdi bize kile gidelim. Ben onu ulti atarım da bozulmaması lazım. Sırf bozmasın diye yaptım böyle bir şeyi. G G. Bir oyunluk daha hakkımız var. Hızlıca aratalım mı? Helal bu arada set, güzel oynadın abi. Eline sağlık. V P takım elinize sağlık. Tekrar görüşmek üzere. Evet. Herkesin eline sağlık. <laughs> Damage'a bakar mısınız? <laughs> Oğlum bak, adamların mid bot lane topla, hatta bir dakika ne kadar? on yedi. Adamlar mid top jungle şey mid jungle'ı bot lane'i topla ben ediyorum. <laughs> Çabuk gir. Hadi hadi. Hızlı abi o zaman. Son bir el daha atalım. Solo queue kapanmadan. Hemen istek şarkı açayım. Ha, istek şarkı yok değil mi?